Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün değişik bir videoyla kar- karşınızdayız. Annem beni bugün cast ajansa yazdırmış. Oraya görüşmeye gideceğiz. Fotoğraf çekileceğiz.
Ay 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 ne kadar güzel.
Gördüğünüz gibi burada hazırlıklarımı yaptım.
Ay sen elbiselerini dizmişsin o yüzden. Çok güzel.
Evet, elbiselerimi dizmiştim.
Demek Cast Ajans'a görüşmeye gidiyorsunuz Bade Hanım.
Evet, Cast Ajans'a gidiyoruz.
Çok güzel. Seni beğenmişler, çağırmışlar öyle mi canım?
Baba ben... Evet, mavi gözlüyüm diye.
<laughs> Çok süper bakalım. Harika. E, peki hangi elbiseyi giymeyi düşünüyorsun?
Ben de onu tam bulamadım. Babacığım hangisini giysem düşünemedim.
Hmm, o zaman bir tane giyelim, diğerlerini de yanımıza alalım. Hepsi yanımızda dursun.
E iyi, tamam olur o zaman.
Yolda falan da zaten böyle güzel ekleriz, videolarımızı çekeriz. Hepsini güzel bir arkadaşlara video yaparız.
Tamam. Yolda da çekeriz.
Orada da çekeriz. Bakalım nasıl bir macera alacak, değil mi?
Evet, çok heyecanlıyım.
Evet.
Arkadaşlar şu an yoldayız. Ajansa doğru gidiyoruz. Çok heyecanlıyım. Çok eğlenceli olacak. Bakın size nereyi göstereceğim.
Evet Badeciğim, Boğaz'dan da geçiyoruz. Görüyorsun İstanbul Boğazı.
Evet. Babacığım ne kadar kaldı gitmemize?
Çok az kaldı, on dakika sonra oradayız. Ne kadar güzel, masmavi değil mi?
Evet, masmavi çok güzel.
Nasıl gidiyor Bade çekimler?
İyi gidiyor.
Tebrik ediyorum seni.
Tamam. Diğer tarafa dön şimdi. Tamam. Şimdi yine aynı şekilde.
Arkadaşlar ajanstan geldik. Şu an evdeyiz. Çok yorulduk ama çok eğlendik. Bilgilerimizi yazdık. Fotoğraf çekildik. Çok eğlendik orada.
Evet. Çok değişik bir gündü değil mi Bade?
Evet, o, bugün çok değişik bir gündü.
Güzel bir e, Cast Ajans videosu çıkardık size.
Evet.
Belki de seni yakında.
Dizide veya dergide ya da reklamda ya da televizyonda görebilirsiniz.
Evet.
Arkadaşlar videom bu kadardı. Bizi takip etmeyi, like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.